Şimdi bir uzaktan bağlantımız var. Haftalık Teknoloji Raporu için DijitalBiz Dergisi Editörü Samet Bayrakcı hattımızda. Samet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet, bu hafta Türkiye'de ve dünya gündeminde teknoloji alanında neler oldu? Buyurun, söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey. Öncelikle müsaadenizle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Gelecek hafta aslında Bilgisayar Mühendisleri Odası Ankara Delege seçimleri gerçekleştirilecek. 13 Şubat 2022 Pazar günü saat 9 ile 5 saatleri arasında ODTÜ Mezunlar Derneği Vişnelik Salonu'nda bir seçim gerçekleştirilecektir. Bilgisayar Mühendisleri Odası üyelerine seçimde oy kullanmaları için biz de nacizane davetimizi yapıyoruz. Teknolojinin artık dünyayı şekillendireceği günümüzde de bilgisayar mühendisleri ve teknolojiye yön veren kişiler olarak aslında STK'ların, odaların ülkemizin ve geleceğimizi yönetecek faaliyetlere imza atması gerektiğine de inanmaktayım aslında. Bu sebepten dolayı da tüm paydaşları bu seçimde oy kullanmaya tekrar davet ediyoruz diyerek haftalık gündemimize başlıyorum Şenol Bey. ABD sınırlarını korumak için robot köpeklerin devreye gezeceği açıklandı. Evet, gerçekten artık son dönemlerde sürekli paylaştığımız bir Boston Dynamics vardı ama birçok robot üreticisinin artık robotları piyasada gezmeye başladı. Bugün bu haberimizle başlıyorum. ABD İç Güvenlik Bakanlığı oldukça radikal bir karar aldığını açıkladı bu hafta içerisinde. Yetkililer tarafından bazı açıklamalarda bulundu. Aslında ülkenin güney sınırı bir süredir bu robot köpeklerle korunduğunu biliyorduk. Bugüne dek yapılan testlerin de başarılı olduğu açıklandı geçtiğimiz hafta itibariyle. Alınan yeni karara göre de sınırdaki robot köpeklerin sayısı arttırılarak testler daha geniş bir kapsamda sürdürüleceği belirtildi. ABD'li yetkililer aslında yapılan açıklamalara göre güney sınırı insan ve hayvanların hayatlarını sürdürebilmesi için de pek uygun olmadığını belirttiler. Özellikle de yüksek sıcaklıklardan dem vuran bakanlık yetkilileri yaptıkları çalışmalar sonucunda robot köpeklerin bölge için daha uygun olduğu sonucuna varıldı. Burada da aslında yine insanlarda ulaşılamayan bir yerde otonom robotların başarısından söz edilmeye başlandığını sizlerle paylaşabilirim. Burada da aslında yine robot köpekler sahip oldukları termal kameralar ve gece görüş kameralarıyla birlikte düşman unsurlarını rahatlıkla tespit edebildiği ortaya çıkmış. Otonom olarak kullanılabildiği gibi uzaktan da kontrolle yönetilebilen köpekler de tek şarjda sınır bölgesinde 12 kilometre civarında da yol alabildiklerini belirttiler. Burada da ABD sınıra yerleştireceği robot köpeklerle daha çok gözlem yapacağını ve bunun sonucunda da hep birlikte gözlemlerini bizlerle paylaşacaklarını da belirttiklerini söyleyebilirim. Diğer bir haberimiz Teknoloji Bakanı Varank'tan TOGG'un satışa çıkacağı tarih hakkında yeni bir açıklama geldi.
Aslında Aralık 2019'da tanıtılan Türkiye'nin ilk yerli ve tam elektrikli otomobili TOGG hakkında önemli bir açıklama bu hafta yine Sayın Varank yaptı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, TOGG'un ne zaman satışa çıkacağı hakkında planların bozulmadığını belirtti. Ve aslında Varank ilk seri üretiminin de 2022 yılının son çeyreğinde başlayacağını, yani bu senenin sonunda seri üretimin başlayacağı bilgisini paylaştı. 2022 yılının sonunda seri üretime başlanacak olan TOGG'un C segmentindeki SUV araçlarının piyasaya sürüleceği zamanında yeniden hatırlatmış oldu ve aslında teknik yeterlilik sürecinin tamamlanmasıyla birlikte doğrudan elektrikli C segmentindeki SUV aracında, yani 2023 yılının ilk çeyreğinde ticari olarak satışa çıkarılıp ve kullanıcılarla buluşturulacağını söyledi. Bu da gerçekten artık zaman kısalttıkça bizlerin daha da heyecanlanmasına sebebiyet veren bir haberimiz olarak karşımıza çıkıyor bu hafta. Diğer bir haberimiz aslında bu da bugünün gündemiyle alakalı sağlıkla ilgili bir haberimiz. Geçtiğimiz hafta ABD'de Johns Hopkins Üniversitesi'nde tamamen otonom bir robotla dünyanın ilk laparoskopik ameliyatı gerçekleştirildi. Bir robot yumuşak doku üzerinde bir insanın eli olmadan laparoskopik cerrahi ameliyat gerçekleştirildiği belirtildi. Yani buna göre aslında tam otomatik cerrahiye doğru önemli bir adım atıldığı belirtiliyor. Johns Hopkins Üniversitesi'ndeki araştırmacılardan oluşan ekip tarafından tasarlanan akıllı doku otonom robotu veya diğer bir adıyla STAR adlı robot tarafından gerçekleştirildiği belirtildi. Yine Johns Hopkins Whiting Mühendislik Okulu'nda makine mühendisliği yardımcı doçenti olan kıdemli yazar Axel Krieger yaptığı açıklamalarda aslında bulgular ameliyattaki en karmaşık ve hassas görevlerden biri olan bağırsağın iki ucunun yeniden bağlanması gibi bir operasyonu otonomlaştırdığını gösterdiğini söyledi. Bu prosedürü öncelikli olarak farklı hayvanların üzerinde denedikten sonra aynı prosedürü uygulanan insanlar üzerinde de %100 bir başarılı sonuç aldıklarını belirttiler. Bu da aslında baktığınızda tıp alanında yeniliklerden biri olarak karşımıza çıktı bu hafta. Son haberimiz ise Türkiye'de startupların aldığı yatırımlar rekora doğru koşuyor diyebiliriz. Yatırımlar 1,5 milyar dolara ulaştı Şenol Bey. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank bu hafta içerisinde Twitter üzerinden bazı paylaşımlarda bulundu. Bu paylaşımlarda aslında geçtiğimiz yıldaki startupların performansıyla bu seneki performanslarının karşılaştırması oldu. Türk startuplarının ününün sınırları aştığını ve ekosistemdeki ileri teknolojilerden aldığı güçle hızla gelişmeye devam ettiğini paylaştı. Bazı sayıları da bizlerle paylaştı Twitter hesabı üzerinden Sayın Varank. Buna göre de aslında paylaşmış olduğu infografiğe göre Yine destekli yatırım fonları, yani startup ekosistemini devlet destekli yatırım fonlarıyla büyümeye başladığını biz bu infografikten gördük. Geçen yıl startupların aldığı yatırımlar bir önceki yıla göre 9 kat büyüdü ve 1,5 milyar doları buldu. Yıl genelinde ise 345 yatırım turunda 323 startup'ın yatırım aldığı bilgisini paylaştı. Aslında bu da şu anlama geliyor. Geçtiğimiz senelerde çok düşük olan yatırım miktarları bu sene itibariyle neredeyse yatırım turlarında 4,8 milyar dolarlık bir milyon dolarlık bir ortalamaya ulaştı ve böylece de startuplara geçen sene itibariyle de 45 yabancı yatırımında gerçekleştiği bilgisini bizlerle paylaştı Sayın Varank. Bu haftaki teknoloji gelişmelerimiz bu şekildeydi Şenol Bey.
DijitalBiz Dergisi Editörü Samet Bayrakçı'ya aktardığı değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Samet Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkürler.